Hilal Kaplan'dan Davutoğlu iddiası. Erdoğan'ı külliyeye hapsetmeye kalktı. Gül, Babacan'ın akıl hocasıdır. İktidara yakınlığı ile bilinen gazeteci Hilal Kaplan, Ahmet Davutoğlu'nun başbakan olduğu dönemde, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı külliyeye hapsetmek istediğini söyledi. Buket Aydın ile Yüz Yüze programına katılan Kaplan, Davutoğlu'nun tek yaptığı şey başbakanlık görevinin gücünü kullanarak, Sayın Erdoğan'ı külliyeye izole etme çabası. yirmi aylık başbakanlığını sadece Erdoğan'ın yaptıklarının altını oymak için kullanmış bir isim Ahmet Davutoğlu dedi. Necmettin Erbakan ile Erdoğan'ın yollarının ayrılmasının, Davutoğlu ile Erdoğan'ın yollarının ayrılmasına benzetilemeyeceğini dile getiren Kaplan, Necmettin Erbakan hakkında da hiçbir zaman kötü bir söz söylemedi. Pek çok başlık sayabilirim. İkisini aynı kefeye koyamıyorum. Gül, Babacan'ın akıl hocasıdır. Davutoğlu, başbakanlığı kendisi bırakmış gibi yansıttı. Şimdi yüzde kırk dokuz virgül beş oyu ben almıştım diyerek acınası sözler söylüyor. Bu kadar oyun varsa neden altılı ittifakın içindesin o zaman, şeklinde konuştu. Yargılanırsak da yargılanırız, sıkıntı yok. Buket Aydın'ın, ileride siz de yargılanacaksınız diyenlere de maruz kalıyorsunuz değil mi, sorusuna da cevap veren Kaplan, bir yıldırma politikası bu herhalde. Sosyal medyada idam edilirsin diyenler bile oluyor. Yargılanırsak da yargılanırız. Sıkıntı yok. Bu dünya gerçek değil. Yargılanırsak da onun ecrini Allah'tan bekleriz. Önemli olan bu minvalde vazifemi yerine getirip getirememek diye konuştu.